HoLEP cerrahisinde e, üretradan girerek özellikle prostatın kapsül altındaki bir plana e, diseke, e, diseksiyon sağlayarak çepeçevre olarak prostatı amblok e, mesanenin içine iterek yine özel cihazlarımıza parçalayarak dışarı alıyoruz.
Prostat tedavisinde pek çok yöntem kullanılıyor. O yöntemlerden biri de HoLEP. Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Üroloji uzmanı Profesör Doktor Ömer Levent Tuncay Ege T V'ye konuştu. Prostat tedavisinde HoLEP yöntemini anlattı.
Prostat hastalıkları tedavisi dünya üzerinde pek çok teknolojilerle gerçekleşiyor. Biz de asistanlık yıllarından itibaren e, teknolojileri takip ederek bugünlere geldik. Tıp e, ilerleyen bir branş, e, teknolojiyle iç içeyiz. Denizli Cerrahi Hastanesi'ne en son teknoloji cihazı e, geçen yıl içinde kazandırdık, HoLEP cihazını. HoLEP cihazı oldukça pahalı bir cihaz olduğu için e, e, hemen alınabilecek bir cihaz değildi. Hastane yönetimine ve yönetim kuruluna teşekkür ediyorum tekrar. Hastalarımıza bu imkanı sağlamak için bize yardımcı oldular. HoLEP cerrahisinde e, üretradan girerek özellikle prostatın kapsül altındaki bir plana e, diseke, e, diseksiyon sağlayarak çepeçevre olarak prostatı amblok e, mesanenin içine iterek yine özel cihazlarımıza parçalayarak dışarı alıyoruz. Bu dokuların daha önceden turla, halen de tur yap, yaptığımız hasta, hasta grupları ayrıdır. Her hasta HoLEP olmuyor. Kimi hastalara da plazma kinetik ya da diğer tur yöntemleriyle yapıyoruz. Parça parça aldığımız dokular yerine amblok çıkardığımız zaman hem kanama az oluyor hem de dokuyu daha fazla olarak hareket ettirerek loju çok iyi koruyoruz. Dolayısıyla komplikasyon da az oluyor. E, ameliyat sonrası kateterizasyon süresi çok kısa. Diğerlerinde iki üç gün, dört günken bunda iki günde e, tamamen normal olarak idrarını yapmasını sağlıyoruz.
Profesör Doktor Tuncay HoLEP yönteminin yararlarından da söz etti.
Prostat cerrahisinin bir takım yan etkileri var hastalarda. Retrograd ejekülasyon dediğimiz ameliyattan sonra ejekülatın olmaması gibi, erektil disfonksiyon gibi erkek hastalarda ereksiyonla ilgili sorunların başlaması gibi. Zaten o yaşlarda bu şikayetler yavaş yavaş oluşmaktayken bir de ameliyat stresi eklenince, bir de ameliyatın yan etkileri eklenince bu şikayetler başlayabiliyor prostat hastalığı olan hastalarda. HoLEP cihazı hem prostatın amblok olarak e, komple alınmasını sağlayan sıfır virgül dört milimetre penetrasyon derinliğiyle holmium lazerin e, çevre dokulara verdiği minimal has, e, hasarla ve maksimum e, doku çıkarılmasıyla gerçekleşen bir ameliyat. Şöyle ki e, buradan sık, tıpkı portakalın kabuğunu bırakır gibi e, kapsül altından tamamen e, amblok olarak mesaneye itilen dokuların parçalanmasıyla yapılan bir ameliyat. Dünya artık e, teknolojiyle e, HoLEP cerrahisini benimsedi. Biz de Denizli'de bu cerrahiyi yapıyoruz ve başarıyla e, hasta serimizi sürdürüyoruz.
E, hastanemiz e, teknolojik olarak çok iyi bir düzeyde. Yaptığımız hizmetten e, hem biz memnunuz hem hastalarımız memnun.
Profesör Doktor Tuncay uyarı ve önerilerini de paylaştı.
Teknoloji hastalarımızın lehine gelişiyor. E, mümkün olduğunca e, ameliyatlardan ve hastalıklardan en az etkilenecek şekilde e, o kadar güzel gelişiyor ki olaylar. E, bu da bu cihaz sayesinde e, prostat cerrahisi eskiden olduğu gibi korkutucu, kanamalı, e, yan etkili bir cerrahi olmaktan çıktı.